Lovers Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bahadır.
Ben BahaRema.
Ve bugün sizlerle korku serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık buna korku serisi diyorum. Ee, korku map'inde bugün ne oynuyoruz bir tane? Ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz? Okulun laneti.
Okulun lanetini oynuyoruz. Bakalım ne kadar lanetli bir şeymiş. Ee, göreceğiz. Oyuna başla diyor. Öncelikle kuralları okuyalım bir. Kurallar. Hikaye listenin düzenlediği kamp turuna katıldın. Kamp için hiç bilmediğiniz ormana geldiniz. Ee, o akşam herkes eğlendikten sonra eğlendik yazmış yalnız.
Hı.
Eğlendik değil. G harfi lütfen. Sonra çadırlarınıza yattınız. Tam uyurken bir ses duydun. Çadırından kalkıp ormana doğru ilerlemeye başladın. İyi bok yedik. Şimdi ayarlar. Sandıktaki gözlükleri takmak zorunludur. Sesler, müzikler yüzde yüz açık kesinlikle. Görüş mesafesi uzak otuz çan. Kulaklık varsa tak, önemli. Parçacıklar yüksek kalitede, parlaklık yüzde otuzda olacakmış.
Göz.
Aşkım, gözlüklerimizi takıyoruz. Tak bakayım gözlüğünü. Uuu, tag life oldu lan sanki. Bak bakayım. Tak.
Tamam.
Kafana geçir. Kask olarak.
<laughs>
He. Oo, ka- kaş gibi durdu ya.
Ya bu ne ya? <laughs> Harbi.
Bu bildiğin kaş ya.
F beşe bakıyorum.
Ya sen kaşlı olunca da bir ayrı güzel mi oluyorsun?
<laughs> Ya.
<laughs>
Keko'ya dönmüşüm. Ay bu ne böyle? Ay.
Ay, hadi gidelim. Şey, yanlışlıkla, yanlışlıkla vurdum.
Bir gün bir gün cidden dayak yiyecek arkadaşlar benden.
Hadi.
Böyle tam yayının tam ortasında böyle alacağım kırbacı.
Lan en fazla sekiz yüz altmış vurdum makineye.
O babası. sekiz yüz yetmiş.
Ben de dokuz yüz vurdum. Bir şey diyor muyum?
O dokuz yüzü geçerim oğlum ben.
Sen geçemezsin o dokuz yüzü.
Siktir git lan.
Göreceğiz.
Tag life yaparmış gibi geliyorsun.
Oyuna başlayalım bakalım. Yükleniyor. Trakya Gaming gururla sunar mı?
Ya.
A lan! Bir şey değil mi?
Oha sen neredesin?
Sen çok miko bir kadınsın ya.
Lan.
İç içe girdik şu an.
Kim vuruyor oğlum?
Kimse vurmuyordur.
Ya, sen, senin benim aşağımda. <laughs>
Senin benim sen benim. Kızım sen mi ben mi?
Dur dur dur.
Dur ben, benim seni öldürmem lazım.
Ya, ya hayır yine kesin bir buton falan vardır abi.
<laughs> Hayır yok.
Kan yağıyor.
Ya geri zekalılar çok yanlış yerde başlatmışlar. Kampı böyle başlayacaktık, tamam. Sen bana T P olamazsın değil mi?
Oha.
Tabii olamazsın.
Aşağı atlayabilirim ama.
Sus.
İntihar edeceğim.
Sus.
<laughs>
Ne? O sesi bir daha çıkar mı?
Hayır.
<laughs> Çıkar çıkar.
Hayır lütfen yayındayız. Ops ne oluyor?
Gel yanıma. Gelmedin.
Aman tanrım neredeyim ben?
Geldin mi?
Ha? Salak.
Nereye geldin? Heh, tamam geldim.
Evet, çadır.
Ya ne oluyor lan?
Sesler bende kapalı galiba ya.
Ben de, ben de.
Sesi, ana sesi yüz yapacaksın.
Dur. <laughs> Yok. Hayır.
Yapacaksın, zorunlu bu.
<laughs>
Yavaşlık var üzerimizde. Şöyle kampın otobüsüne bir girelim bakalım.
Uf, sese gel. Yok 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 yok.
Benim şeyin sesi kısık galiba Minecraft'ın. O, o bayağı kısıkmış bir de benim sesi ya.
yirmi yaptım ben ana sesi. M- müziği açmıyorum bile.
Oha.
Ana ses yirmi bu kadar.
Çok ses var.
Başka bir şey yapmam.
Dur onu bir kısayım.
Başka bir şey yap.
Senin sesi de birazcık kısacağım bir dakika. Tamam. Hadi devam edelim bir tane.
Ama bekle.
Uçan ev görüyorum bak şurada. Kan var mı? Bu sesler ne? Neler oluyor? Hangi yoldan gideceğim?
<laughs> Hangi yoldan gideceğim?
Hangi yoldan gideceksin acaba? Gelsene aşkım.
Ya sesi açmak zorunda mıyım?
Hangi yoldan gideceğim?
Aa, bu sesten yok, ben kısıyorum.
Ef. Bir hareket edemedin ha.
Dur şunu on yap. altı. altı iyidir.
Lan bu ne sürünüyor gibi anasını satayım.
<laughs>
Yavaş yavaş gidiyor ya. İşte mavi gözlü hadi. Hadi güzelim hızlı. Diyeceğim zaten yavaşlık var. Koşamıyoruz. Zıplama.
Bu seslerine neler oluyor?
Zıplama, sakin, tamam ya.
Hangi yoldan gideceğim nedir ya?
Gideceğim.
<laughs>
Ben şöyle çeviri niyetine düzelteyim de. Hı, gideceğim.
Gideceğim. Gideceğim olacaktı o. Neredesin sen?
Buradayım. Bu yol kapalı. Buradan gitmiyoruz.
İyi ki de inmemişim. Yey.
Şu yol da kapalı gibi gözüküyor. Bence biz buradan gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli aleyhi. Oo sen maşallah.
Tıkı tık.
Şş, koşma dur.
Yesin seni zombiler.
Ya koşma koşma.
<laughs>
Sende yavaşlık yok mu ya?
Hayır.
Ne demek yok mu?
Yok. Yok mu değil, yok.
Var. Ya bir yavaş ol.
Risk alıyorum senin için.
Ya koşma koşma. Risk alma benim için.
Hı?
Doğru mu geldik?
Geldik zurnanın zırt dediği yer.
Ya sana burası nasıl geldi? Nereye hatırlattı?
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Sakin dur.
O bu müzik sesi ne? Yok böyle bir ses.
Kardeş anladık. Çok güzel geriyor, geriyorsunuz bizi.
Yok. Of.
Buradan mı gireceğiz acaba? İçeri nasıl gireceğim? Hı? Heh, nasıl gireceğiz? <laughs> Gel gel bak burada. Şey var. Gel bir tane.
Ee, müziğin sesini kısıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Oğlum bu yetinane, yetinane, yetinane olduğu için o yüzden yetinane map'ini bilemezsiniz ama yetimhane map'ini bilirsiniz elbette.
Yeğitin. Hı hı.
Gel bakayım. Ver elini. Tamam. Heh.
Çık şuradan.
Çıkayım mı? Hı. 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 Küstüm. Hı. Hı. Küstüm.
Bu nedir ya?
Küs, küstüm. Hı.
Bu ne? Bu ne şimdi bu?
Küstüm bana. Popomu mu izliyorsun? Gel gel buradan atlıyoruz. Ya şu kalp atış sesini var ya. Gel bir tane. Yavaş korktum. İçime atladım. Ya hak. Şuradan gidiyoruz. Kapının önünde bir şey çıkarsa. Ananı s- Amına koyayım. Ah. Şom ağzımız kim eve. Bok girme gireceğim lan. İnat değil mi ama? Komik mi sen de gülüyorsun?
Komik.
Komik mi?
Aa, bir de kapının düğmesi varmış onun.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayalet ben Burcu. Eğer arkadaşlarım ve kendini kurmak istiyorsan beni bulmanı ve öldürmesin. Tabii ben seni ananı. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Burcucuğum Allah çarpsın video çekmek için geldik.
Aa.
Bak yemin billah ederim sen de hiç.
<laughs> Oy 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 nasıl sallanıyor.
O S V var peklemişler gibi. Bu ne lan böyle A'ya şok.
<laughs>
Burcucuğum bak başım döndü. Ama
Ha, tamam.
senin bulantını ayırım.
Biz pes etmiyoruz. Sen hayırdır?
Biz etmiyoruz. AK Parti'deyiz, AK Parti.
<laughs>
Lan. Ne var içeride? İçinde daha doğrusu.
Kitap.
Ne yazıyor içinde? İçinde ne yazıyor? Kitap. Elinde var.
Sevgili, ya sevgili günlük, ben Burcu.
Kitap.
Bu günlüğü yazmamın sebebi konuşacak arkadaşım kalmadı. Herkes benim şizofren olduğumu söylüyor. Sebebi ise <laughs> sebebi ise rüyalarımda hep ölümleri görüyorum ve bazen oturduğum yerde sayıklamaya başlıyorum veya dalıyorum.
Aynı Zaramak <laughs> temsili.
Psikoloğa gittim, bana sağlığımın iyi olmadığını söylüyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Tam çıkarken dikkatli olması, ileriki günlerde yakınlardan birini ölü olarak bulabilirsin dedi. Bunun üzerine çok düşündüm.
Ha bir şey mi dedim?
<laughs>
<laughs> İyi tamam hadi ne yapıyoruz şimdi?
Ee,
O zaman onu at bakayım bana sen. Ver onu sen okuma ya.
yok artık.
Ne, ne oldu ya?
Yok bir şey.
Tamam atsana bana onu.
Tamam.
Niye suya at? At- Bak suya atacaksın.
<laughs> Amacım o zaten.
Ay tamam gel gidelim.
<laughs> Sen okuma ben okurum ya. Her yerde de bu resim ya. Bari güzel çizeydiniz.
Aha kırdım lan.
Ne?
Tamam yok bir şey <laughs> devam et.
Şimdi Burcu
Milletin okulunda havuz var anasını satayım. Biz, milletin okulu lanetli olur. Bizimkinde hiç ekşimiyor.
dur. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gidiyorsun kızım?
Nane nane nane.
Bizi niye buraya aldı ki başta?